Mutfağımdan herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz çok çok pratik kahvaltılık gözleme. Ben içini patatesli yaptım ama içini çeşitlendirmek damak zevkinize göre tamamen sizin tercihiniz. Çıtır çıtır mis gibi ve tereyağlı kahvaltıda çok çok pratik bir tercih. Yapmanızı, yemenizi tavsiye ederim. Şimdi hemen pratik tarifimize geçelim. Patatesli ve kaşarlı gözlemelerim için öncelikle 4 adet patatesi haşlıyorum. Ben biraz daha çabuk olsun diye patatesleri soydum. Çok güzel yıkadım. O şekilde haşlayacağım. Yani kabuklu haşlamıyorum. Haşlanıncaya kadar şimdi bekliyoruz. Patateslerimiz haşlanırken yine ön hazırlık olarak taze kaşar peynirimizi rendeliyoruz. Patateslerimizle karıştıracağız. Patateslerimiz haşlandı. Haşlanan patateslerimizi bir çatal yardımıyla veya varsa böyle bir ezici yardımı ile güzelce eziyoruz. Patatesimizi haşlanırken tuz atmıştık. Kontrol edelim. Eğer az gelirse biraz daha tuz atabiliriz. İçine ben biraz karabiber ekliyorum. Karabiber dışında içine pul biber, toz biber, nane de ekleyebilirsiniz. Ama ben sadece şimdi gözlemede karabiber eklemeyi uygun gördüm. Çünkü biz öyle seviyoruz. Bir adet yufkamı tezgahımın üzerine serdim ve şöyle bir kısmını ortaya doğru katladım. Şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi bu katladığım kısmın ortasına az önce hazırlamış olduğum patatesten biraz koyacağım, yayacağım şöyle. Patateslerimizin üzerine rendelemiş olduğumuz kaşar peynirinden yeteri miktarda böyle serpiyoruz. Şimdi yufkamızın bir tarafını bu patateslerin üzerine şu şekilde kapatıyoruz. Sonra karşı taraftaki yufkamızı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu kapatmış olduğumuz yufkanın üzerine ben biraz kaşar peyniri serptim. Hem pişerken ve taşırken dağılmasın hem de lezzetine lezzet katsın diye. Şimdi artık en son parçayı da bunun üzerine kapatıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi hiçbir aşamada yağ kullanmadık. Hazırlama aşamasında yağı en son aşamada kullanacağız. Şimdi yine yapışmaz bir tavaya gözlememizi taşıyoruz.
Biraz küçük geldi. Tavamı değiştireceğim. Şimdi böyle büyük bir tavaya taşıdım gözlememi ve hemen çok kısık ateşte ocağımın üstüne alıyorum. Arzu ederseniz damak zevkinize göre bu gözlemelerin içine sucuk da ilave edebilirsiniz ya da ıspanak ilave edebilirsiniz veya peynir de, beyaz peynir de ilave edebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış bir seçim. Ben bir tanesine de böyle sucuk ekledim. İsterseniz de burada gördüğünüz gibi bol pul biberli, beyaz peynirli ve değişik otlarla da yapabilirsiniz. Şimdi tavaya atmış olduğumuza bir bakıyoruz. Çok güzel kızarmış. Hemen dikkatli bir şekilde alt üst yapıyoruz ki diğer tarafta kızarsın. Gördüğünüz gibi bu aşamaya kadar hiçbir şekilde yağ kullanmadık. Gözlememin diğer tarafı kızarırken ben de şöyle bir tavada yaklaşık olarak 200 gram tereyağımı güzelce erittim ve eritiyorum. Bu miktar sizin kaç yufka kullanacağınıza, ne kadar yapacağınıza bağlı bir şey. 200 gram azalabilir de artabilir de. Bu tamamen ölçüye kalmış bir şey. Alt üst kızaran gözlememizi şu şekilde tavadan bir tahtanın üzerine indirdik ya da tezgahın üzerine indirdik. Eritmiş olduğumuz tereyağından bolca her tarafına sürüyoruz. Gözlememizin altını ve üstünü güzelce tereyağı ile yağladık. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi dilimliyoruz. Sıcak sıcak soğutmadan yiyeceğiz. Bir bıçak ya da roller yardımı ile gözlememizi şöyle istediğimiz büyüklükte parçalara ayırıyoruz. Dilimledik. Gözlemelerimiz hazır. Diğerleri de pişiyor. Şöyle size göstermek istiyorum. Bakın. Mis gibi de koktular bu arada. Altı üstü pişti. Efendim yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara da afiyet olsun.